Tekrar bilişsel gelişim destekleyici bir oyunla karşınızdayız. Burada kareler var. Öncekinde tek renk koymuştum. Şimdi işi biraz zorlaştırdık. Tüm kareleri renklerle doldurdum. Bakın. Buradaki renkleri, bardaklarda da aynı renkler var. Aynı renkleri bu boş karelere dizmeliyiz. Bakalım nasıl? İlk başta kırmızı var. Kırmızıyı buraya koyuyoruz. Sonra mavi var. Maviyi buraya koyuyoruz. Sonra beyaz. Beyazı buraya koyuyoruz. Kırmızının altında yeşil. Yeşili buraya koyuyoruz. Pembe. Pembeyi buraya koyuyoruz. Sonra yavru ağzı. Yavru ağzını buraya koyuyoruz. Yeşilin altında da mor var. Çok sevdiğim bir renktir. Sonra da sarı. Sarıyı da buraya koyuyoruz. En sonda siyah. Siyahı buraya koyuyoruz. Ve her şey tamam.